Modeledin evde onları değil mi? Farz kifaye yani. Ben orada bir de çocuğa bir şey demedim.
Sakın. Arkadaşlar biz Bocuğa doğru yol aldık. Bocuk ne demek? Biraz bundan bahsetmek isterim. Çağrı, bu konu hakkında bir fikrin var mı?
Bocuk hakkında hiçbir fikrim yok. Ya eskiden gelen bir etkinlik.
Evet.
Eskiden ayı oynatıyorlarmış galiba. Onu biliyorum.
<laughs> O sadece o detayı bilmesi.
Hayır, çok fantastik geliyordu bana ayı oynatmaları.
Yerli Cadılar Bayramı bir noktada.
Gibi.
Evet ama yani bizim kültürün iddia ettiğine göre Cadılar Bayramı'ndan daha eski bir şey ve kimse kimseden özenmemiş. Tamamen bağımsız gelişmişler. Ama bilmiyoruz. Birkaç sene gittik aslında biz de. Böyle çeşitli etkinlikler var. Çeşitli korku şovları falan olacak.
Çeşitli kostümler.
Aynen. Makyajlar falan filan. Biraz şeyi andırıyor bu sebeple Halloween'i. Ama tabii ki de yerli yurdun malı olduğu için biz ikisini de kutlamayı <laughs> tercih ettik ve bu sene ikisine de gittik. Bakalım bu sene kalabalık olacak mı bilmiyoruz. Karantinadan sonra ilk kez olacak. O yüzden belki bir kalabalık olabilir. Bu arada Google'a bocuk yazarsanız direkt çıkıyor. Çünkü biraz ünlü bir etkinlik. Teyzeyi buraya koymak isterim. O bocuğun reklam yüzü olan o teyze.
Yıllardır Show Haber'de çıkan o kadın.
Evet. O kadın Show Haber'in yani ayakta durmasını sağlayan bir kadın o kadın. Arkadaşlar biraz araştırdım. Yani kendi kültürümü bilmeyip araştırmam biraz kötü, bunu biliyorum ama yılın en soğuk gecesinde 1000 yıl önce Müslümanlar ve Hristiyanlar soğuktan ve karanlıktan, işte kötülüklerden korkmadığını kanıtlamak için gece böyle etkinlikler düzenliyorlarmış. Bizim de başkanımız, sevgili başkanımız bunu devam ettirdiğini söylüyor ve Çamlıca'da devam ediyor zaten yıllardır. Yine bu sene de Çamlıca'da olacak. Bu sene 40 bini aşkın misafir getirmeyi planlıyorlarmış. Kabağı yine unuttum. Az önce de söylemeyi unuttuk. Ünlü bir yemeğimiz var. Müslümanlar kabak tatlısı yiyormuş. Hristiyanlar zamanında domuz eti yiyorlarmış.
Biz kabak yemeye gideceğiz. Hiç sevmem. Bu yüzden Çağrı yiyecek büyük ihtimal. Ben yemeyeceğim.
Bayılırım bu arada.
Kabak tatlısı madi bir gıda benim için.
Olağanüstü bir gıda da bu arada.
<laughs>
Üstüne biraz tahin de koyarsalar süper olur.
Tabii bulursun orada tahin. Bu sene 37 firma köye otobüs getirecekmiş. Ve orada bir arabaları görüyor musun?
Çüş bu arada. Burada hiç yok ama.
Biz evet diğer taraftan geldiğimiz için çok iyi ama şehir tarafından gelenler <laughs> bayağı trafiğe falan kalıyormuş.
Aa, Coachella'ya geldik.
Bu sene çok mantıklı bu arada.
Arabayı araya sokmuşlar. Bunlar yürüyor buradan.
Bizi madileyecek gibiler.
Facebook'ta canlı yayın açan o kızlar.
<laughs> Biz bu sene 37 firma köye otobüs getiriyormuş ve 40 bini aşkın misafir bekleniyormuş.
Burada bırakalım.
Bu yüzden biraz iddialı geldi bana. Işık geldi artık. O yüzden bakalım nasıl olacak.
Burada bırakalım.
Arkadaşlar arabaya park ücreti ödememek için tepede bıraktık ve şu an aşağı doğru yürüyoruz. Yani biz buranın yerlisi olduğumuz için böyle trikleri biliyoruz ama siz gelirseniz daha kolay bir şekilde park ücreti ödeyebilirsiniz.
Park ücreti ödenmiyormuş ama.
<laughs> Bizim salaklıkmış değil mi her şey?
<laughs>
Yani iki tane görevli vardı ve biz park ücreti aldıklarını düşünüyoruz.
Çünkü parkomat kıyafetleri giymişlerdi.
Aynen. Şu an beni göremezsiniz çünkü çok karanlık bir yol. O yüzden karşı tarafı çekiyorum. Böyle ışıklar mışıklar var. Bayağı turistik bir gezi yapıyoruz Çamlıca'da. Çağrı, farkında mısın?
<laughs> Turistik geziye bakalım.
<laughs>
Ormanın içindeyiz.
Arkadaşlar buradan bile ses geliyor. Bilmiyorum duyuyor musunuz ama ışıklar falan, yani Türkiye'de Halloween kutlanmıyor diyenler utansın. Çamlıca bunu yıllardır sürdürüyor ve devam ettiriyor yani. Ama götümüz dondu bu arada. İçlikleyin. Üst, alt. İki içlikleyin ve Çağrı'ya bakın. Ceketle gelmiş. Google'a yanık yazınca Çağrı çıkıyor arkadaşlar.
O parto asla bitmiyor içimde. <laughs>
<laughs> Parto never ends biliyorsunuz ki.
Kızlar öylece donup kaldılar. Korkunun telaşı içinde. Usulca omuz omuza verip yöneldiler sesin geldiği yere. İpler dolandı ellerine. Kurtulmak için de mücadele ettiler var güçleriyle. Bir anda dondurucu soğuk bir yel esti yüzlerine. Kucağında bebekle bocuk beliriverdi karanlığın içinde. Kızlar çığlık çığlığa dona kalırken oldukları yerde Gölgesiyle kavuran Karanine geliverdi peşi.
And I wanna kiss you, make you feel alright. Want another love, another love.
Arkadaşlar 3 farklı yerde 4 tane sahne var ve hani bayağı geniş bir alana yayılmış bir biçimdeyiz. Ve her yerde çok ses var. Şimdilik bildireceklerim bu kadar ve çok soğuk bu arada. Ve tuvaletler 5 lira.
Ne olursa olsun yaşamaya mecbursun. Bekler durur, hedefini al, piyasını al, her şeyi al. Yanımda yokken, hiç hesapta yokken, çok tatlı sözler ve elimden gelen oturup evimde sana şarkılar yazmak. Cin çık, cin çık, cin çık, yallah cinler yallah, kış kış cinler kış kış, cin çık, cin çık, cin çık.
Beni bir tür ağlatmayın sahte düşlerle.
Turdan yeter, sırtım pit buradan beter. Hip hopsa zengin olmak, piyancıdan bilizeryan.
Haydi bakalım tüm elleri havada görebilir miyim?
Orada bir dur. Gelmiyorsun ki sen bana huzur.
Ben rap gelir bana geri geri sikerim. Deli deli gebersene dediklerim kelimem kelimeme bilemezsin kelimemi kuvvetini kudreti yükseliyorum deli gibi.
DJ Çağlar. DJ Çağlar.
Şimdiye kadar Bocuk Gecesi'nde olan masalların derleyicisi, kendi çocukluğu, kendi kızımız burada yaşamış, burada bu korkularla yaşamış ve bunları kitap haline getirmiş. Bocuk Gecesi kitabının yazarı aynı zamanda.
Arkadaşlar tam bitti sandık. Burada bir sahne daha çıktı. Ve şarkı söyleniyor. Yani Coachella'dan daha iyi bir etkinlik.
Bir daha senin olmadı.
Arkadaşlar bir etkinliğin daha sonuna geldik ve şu an arabaya doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz arabayı biraz uzakta bırakmıştık. Ve önümüzde şu an tepeyi göstermek isterim size. Bu tepeyi yürüyerek çıkacağız.
Yürüyoruz.
Bu arada otopark ücreti almıyorlar bu. <laughs> Yani yanlış bir bilgi alıp yani salaklığımıza kurban gittik diyelim.
<laughs> Yanlış bir brief aldık. Abartma ya, daha rahat çıkış oldu.
Yemeğimizi aldık ve şu an gidiyoruz birlikte. Çağrı, bu gece hakkında yorum yapmanı isterim. Beğendin mi?
Gece yani idare ederdi ama wow da değildi açıkçası. Çünkü DJ çok kötü, playback yapıyor. 2019-2020 müziklerini idare ediyor. Yeni çaldığı tek içerik antidepresan olabilir.
<laughs> Antidepresan remix.
Tabii bir de remix'i. Yani kötüydü ya. Kötüydü yani.
Canlı çalıyormuş gibi gösterip hazır remixleri çalmak bence biraz bulacak bu arada ama yapacak bir şeyim yok.
Ay o çocuk bizi bulacak bu arada. Çocuk bunu.
Çünkü hayır ama <laughs> arkadaşlar yani şarkıda
<laughs> Aa.
geri sayım var. Geri sayımdan sonra Happy New Year diyor. Yani yılbaşında yaptığın remix'i niye şimdi sunuyorsun bize beyefendi? Bu insanları küçümsüyorlar Çağrı, ben bu kadar demek istiyorum.
Yani bilmiyorum ama bir bilgisayardan çalsaydılar da aynı davaydı.
Evet.
Gereksiz bu kadar para almasına bile gerek yoktu.
<laughs> Spotify'dan çalsaydı daha etkiliydi.
<laughs>
Bu arada tepe çıkıyoruz ve nefes nefese kaldım. Yapacak bir şey yok. Ezileceğiz bir noktada da. Evet arkadaşlar, yemek vakti. Biliyorsunuz ki Açayı oynar mı?
O senin galiba.
Evet. Evet, mukbang vakti. Trakya Üniversitesi'nden dans ekibi gelmiş arkadaşlar. Tüm böyle glam bir makyaj falan. İnanılmazdı. Biz onları kaçırdık tabii. Biz o esnada konserdeydik galiba.
<laughs> Konser değil mi?
Ne oldu?
Konser mi vardı yani şimdi?
E yok muydu?
Var mıydı?
Manifest söylüyordu yine de yalandan.
Kimseyi kötülemeyelim de.
O kadar kişi diyecek ki. Ne yapalım, biz de şeffaf bir kanalız.
O kadar bunu konuşuyorsun ki.
Arkadaşlar biz karnımızı doyurduk, artık eve doğru yol alıyoruz. Bugünlük bu kadardı, bu videoluk da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye.